Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Öncelikle 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü bayramını kutluyorum. Hepinize mutlu, huzurlu, mali manevi olarak çok daha güzel günlerin gelmesini temenni ediyorum. <clears throat> Değerli arkadaşlar, ben de bir emekçiyim sizin gibi, bildiğiniz üzere. Genel başkan olsak bile biz yine topraktan vazgeçmiyoruz. Hem sendikal faaliyetleri yürütüyoruz hem de dün akşam bizim buraya kar yağdı. Maalesef sabah kalktık buz gibi. Biz de birazcık sıkı giyindik. Birazdan tarlaya gideceğim. Yine sebze, ata tohumu ekme vakti geldiği için bu çalışmayı da yapacağız inşallah. Değerli arkadaşlar, bugün için Kamu Çerçeve Protokolü adına ilk açıklama gelebilir. Yani ilk açıklama dediğim Cumhurbaşkanımız tarafından bir açıklama yapılabilir. Bunu belirtmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, bu son dönem içerisinde gerçekten eminim hepimizin midesi bulandı. Kelli felli insanlar, işte sarı ağalar, bakanlık nezdinde yapılan açıklamalar, bildiğiniz üzere bayramdan önce bu iş bitecekti. Ama gelin görün ki kimse kalıbının adamı değil. O hafta, bu hafta, bugün ki bunlar neredeyse resmi açıklama niteliğinde olan açıklamalardı. Sonuç itibariyle bağlayıcı kişiler tarafından kamuoyuna kameralar arkasında yapılan açıklamalardı. Bunlara sizler de şahit oldunuz değerli emekçi kardeşlerim. Şimdi değerli arkadaşlar, <clears throat> dün ben bir video yayınladım. Çalışma Bakanımızın orada yaptığı ifadeler çok açık ve netti zaten. Yani açık ve netti derken biz anladık oradan anlayacağımızı. Burada bugün için Cumhurbaşkanımızdan bir açıklama geleceğine işaret etti. Ve bir de yani bu hafta içini işaret ederek sarı ağalarla bir araya gelip ve bu işi çözeceklerini, çözmeyi umduklarını söyledi. Yani ne anladık buradan? Cumhurbaşkanımız bugün ilk adımı atacak ve bu sarı ağalarla Bakan Bey de bir araya gelecek ve imza altına alınacak bu hafta. İmza altına alınması bu hafta olacak, hafta içi. Fakat Cumhurbaşkanımızın bugün bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımız gerekli açıklamayı yaptıktan sonra bunlara da imza atmak düşer. Başka bir şey de düşmez yani.
Evet arkadaşlar, bugün bildiğiniz üzere Memur Sen'in bir kongresi var. Memur sendikaları adına. Bu kongreye Sayın Cumhurbaşkanımız da iştirak edecek. Ve orada Cumhurbaşkanımızın bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Peki saat kaçta olacak bu kongre? Kongre değerli arkadaşlar saat 10 ile 17 saatleri arasında. 10 ile 17 saatleri arasında olacak. Ve Cumhurbaşkanımızın da bugün en kötü ihtimal, en azami 17 sularında, daha da erken olabilir bu, öğlen de olabilir ama azami olarak söylüyorum. Saat 17'de, en geç 17'de kamuoyuna kamu çerçeve protokolü ve diğer sorunlar, yani memurlarla alakalı da tabii ki konuşma yapacak orada. İşçiler adına, 700 bin kişiyi ilgilendiren işçiler adına bugün Cumhurbaşkanımızdan bir açıklama bekliyoruz. Ve dediğim gibi de Cumhurbaşkanımızın açıklamasından sonra paşa paşa sarı ağalarla Bakan Bey bir araya gelecekler ve de bu iş bitecek, kamuoyuna açıklanacak. Biz de bu KÇP'den kurtulmuş olacağız. Kurtulmuş olacağız derken gerçekten işçilerin midesi bulandı. Yani artık bir öfke içerisindeler. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Biz de emekten geldiğimiz için değerli arkadaşlar. Bunu bir çözelim de. Çünkü burada kamu çerçeve protokolü sadece mali haklardan alakalı bir durum değil. Özlük hakları var, tayin var. Birçok konu var, birçok başlık var. Dolayısıyla kamu çerçeve protokolü imzalandıktan sonra, kamuoyuna açıklandıktan sonra resmi olarak işte o zaman yeni bir döneme gireceğiz ve de adım adım inşallah haklarınız adına mücadelemiz devam edecek. Tekrardan Huzur Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Şeref Buldum olarak 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Gününüzü kutluyorum. Gelişmeler oldukça tekrardan buradan yayınımız olacak. Rabbime emanet olun. Görüşmek ümidiyle arkadaşlar.